Merhaba. Gündem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu kez doktorlar hakkında söylediği sözler. Ve o sözleri duyduktan sonra, dinledikten sonra e, ilk aklınıza gelen sorulardan bir tanesi şu. Erdoğan neden böyle yapıyor? İşte bugün hem o konuşmasından satır başlarını vereceğim. Yani doktorlar için kurduğu cümlelerden bir iki tanesini sizlerle paylaşacağım. Ardından da neden sorusunu soracağız. Sonra da sorun ne? Daha doğrusu Erdoğan'ın sorunu ne? Partili Cumhurbaşkanı'nın sorunu ne ki böyle konuşuyor veya neden e, konuşmak gereği doktorlar hakkında bu kez böyle e, yaptı? Ve ardından da şunu getireceğiz. Bu doktorlarla sınırlı mı kalacak? İşte bugün ona biraz değineyim dedim. Cumhurbaşkanı kadın muhtarlarla bir araya geldi ve kadın muhtarlar karşısında konuşurken bu kez sözü doktorlara getirdi ve dedi e, gitmek istiyorlarsa varsın gitsinler dedi. Devlet hastanelerinde çalışan, devlette çalışan doktorların sorunlarını biliyorsunuz. E, o kesimle konuştuğunuzda bir dokunduğunuzda bin ah işitiyorsunuz. Özlük hakları, ücret yetersizliği ve en önemlisi sağlık sorunu. Yani can güvenliği ve can güvenliği duyamadıkları bir ortamda, özlük haklarını tam olarak alamadıkları bir ortamda, maaş yetersizliğinin had safhada olduğu bir ortamda onlar da maalesef ya özel sektöre gidiyorlar. Çünkü özel sektör kısmen devlete göre daha iyi para veriyor. Ya da yurt dışına gidiyorlar. Birçok insanın düşündüğü gibi, gencin düşündüğü gibi yurt dışına gitme ihtiyacındalar veya kendilerini o mecburiyette hissediyor. Sadece doktorlar değil, öğretmenler, mühendisler, e, aklınıza gelebilecek birçok meslek dalı. Daha doğrusu okusun okumasın, üniversiteyi bitirsin bitirmesin birçok genç e, yurt dışında veya orta yaşlı geleceğini yurt dışında hazırlamaya çalışıyor. İşte o toplantıda e, bu doktorlar için varsın gitsinler dedi. Nereye gideceklerse artık. Biz dedi üniversitelerden mezun yeni doktorlarla da yolumuza devam ederiz dedi. Ve bunu söylerken de çok sanki matah bir şeymiş gibi açık konuşuyorum ve samimi konuşuyorum diye de bir cümle duydu. Zaten bu kutuplaştırmayı Sayın Cumhurbaşkanı siz yıllardır yapıyorsunuz. On yıllardır yapıyorsunuz siz bu kutuplaştırmayı. Ve e, o yüzden yani açık konuşmanıza veya samimi konuşmanıza gerek yok. Artık ses tonunuzdan veya cümleye hangi özneyle başladıysanız o öznenin sizin e, öfkeniz altında olacağını tahmin edebiliyoruz. Özne doktorlardı. Ardından da cümleleri takip edebiliyorsunuz veya cümleleri tahmin edebiliyorsunuz. Ve varsın gitsinler dedi bu doktorlar için. İşte, e, biz dedi yolumuza genç doktorlarla da devam ederiz diye de bir cümle kurdu. Peki Cumhurbaşkanı bunu neden yapıyor sizce? Yani sorunu ne Cumhurbaşkanı'nın?
Ee, öncelikle aslında düşünsenize, ülkenin cumhurbaşkanının kucaklayıcı olması gerekir. Ama o tren çoktan kaçtı. Her birinde veya her bir kesimde kendisine karşı olanları veya birçok kesimden insanları kendisine karşı olarak alabiliyor. Cümlelerini, cümlelerini de bu yönde kurabiliyor. Ee, yani gel arkadaş, senin sorunun ne? Ben bu ülkenin cumhurbaşkanıyım, e, devlet başkanıyım, çözüm bulacak makam benim, gel konuşalım demektense köprüleri bir anda atıveriyor. Ve bunu artık son zamanlarda devamlı olarak yapmaya başladı. Neden? Yani varsın gitsinler demektense gel konuşalım, çözüm bulmaya çalışalım demek aslında akıllı insanın yapacağı bir şey. Veya sağduyunun yapacağı bir şey. Veya vicdanlı bir insanın, vicdanlı bir siyasetçinin yapacağı bir hareket. Ama Cumhurbaşkanı öyle yapmıyor. Rest. Nedir? Çek git kardeşim. Sanki yetişmiş çok doktorumuz var. İyi de Sayın Cumhurbaşkanı, partili Cumhurbaşkanı, siz varsın gitsinler diyorsunuz da siz o şehir hastanelerini nasıl doldurmayı düşünüyorsunuz? O yeni üniversiteden mezun genç doktorlara mı emanet etmeyi düşünüyorsunuz hastalarınızı? O beton yığını yaptığınız, o müteahhitlere kazandırdığınız, yirmi yirmi beş yıl boyunca devletin onlara para ödeyeceği, adına şehir hastaneleri dediğiniz, öve öve bitiremediğiniz ama kara gedik haline gelen ve gelmekte olan, nasıl ödenecek artık bu e, sistem içerisinde veya bu ekonomik buhran içerisinde, şehirlerin dışına inşa ettiğiniz o koca beton binaların içerisini siz sadece hastalarla mı dolduracaksınız? Onlara kim bakacak? Onlara yetişkin doktor bakması gerekiyor. Uzman doktorun bakması gerekiyor. Bir uzman doktor da okulu okuyorsunuz altı sene, ardından da TUS'a giriyorsunuz. Nereden baksanız iki sene, üç senede, dokuz on senede ancak bir uzman olarak karşımıza çıkıyor. Ben hastaneye gittiğimde kendimi altı yıl e, tıp eğitimi almış bir gencecik doktor arkadaşıma mı emanet edeceğim şu anda kendimi? Onun yetişmesi gerekiyor. Onun E, tecrübeli doktor abileri ve ablalarının yanında staj görmesi gerekiyor. Evet, eğitim çok önemli ama onun yanında bir de pratik yapması gerekiyor. Kimin yanında? Yetişmiş, tecrübeli, deneyimli doktorların yanında, abilerinin, ablalarının yanında. Bunu dahi düşünmüyorsunuz. Bunu dahi düşünmek istemiyorsunuz. Çünkü nedenine birazdan geleceğiz. Hatta şimdi geleyim. Öfkelisiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son zamanlarda öfke sorunu daha da arttı. Dikkat edersiniz. Ve bu öfke sorunundan e, ziya, öfke sorunuyla birlikte toplumu daha da kutuplaştırma, daha da ayrıştırma Bahçeli ile birlikte. Yani yol arkadaşı, yoldaşı Bahçeli ile birlikte öfke sorunları arttı. Bahçeli'yi dinliyorsunuz, işte bir bakıyorsunuz Abuk cümleler, zamların sebebi ana muhalefet partisi veya muhalefet partileri. Yani artık o kadar öfkeliler ki, o kadar yalan cümleler kuruyorlar ki ister istemez sorun nedir diye, neden bu kadar asabiler, neden bu kadar sinirliler sorusunun cevabını bulmaya çalışıyorsunuz. Ben birazdan Cumhurbaşkanı'nın bu öfke sorunu nereden geliyor veya e, diğer ortağının öfke sorunu nereden geliyor cümlesine kendi bakış açımdan, kendi penceremden, e, kendi düşüncelerimi paylaşacağım sizlerle. Ama öncesinde bu cümlelerin sonrasında Türk Tabipleri Birliği'nden de bir açıklama geldi. Hemen açıklama yaptılar. Yerinde bir açıklamaydı. Hiçbir yere çekip gitmiyoruz dediler Türk Tabipleri Birliği. Evet, hiçbir yere çekip gitmeyecekler. Ha, gitmek isteyen gidebilir, o ayrı mesele. Yurt dışına, başka hastanelere. Ama Türk Tabipleri Birliği sivil toplum kuruluşu olarak, bu meslek örgütünün sivil toplum kuruluşu olarak Cumhurbaşkanı'na cevabı verdi. Bir, yani yarın öbür günde Bahçeli tarafından ihanetle de suçlanabilirler, o ayrı mesele. E, çünkü hemen teröristlikle suçlayabilirler, hemen vatan hainliğiyle suçlayabilirler. Ama Tabipler Birliği yine o dik duruşunu, bu güçlü tek adam iktidarına karşı güçlü duruşunu tekrar e, yerine getirdi. on dört on beş Mart'ta da Türk Tabipleri Birliği tüm Türkiye'de görevdeyiz, grevdeyiz diye bir eylem hazırlığı içerisinde, onu da söyleyeyim. Şu bazı bilgileri de biz sizlerle paylaşayım. Geçen yıl sadece Almanya'ya bin altı yüz doktor gitmiş. İhraç, beyin ihracı, tecrübe ihracı. Düşünsenize bu insanlar Türkiye'de e, can güvenliği başta olmak üzere özlük hakları, maaşlar vesaire, e, ücretleri iyi olsa bunlar neden yurt dışına gitsin ki? Bir de neden çekip gitsinler ya yurt dışına? Onlar bizim insanımız. Yani bu insanları Türkiye'de tutabilmek için gayret harcamak gerekiyor. Ve Cumhurbaşkanı'nın sözlerine bakıyorsunuz, o kadar tutarsız ki sözler. Elimizdeki mevcut doktorlara sahip çıkamıyoruz. Onlara çekerlerse varsın gitsinler deme restini gösterebiliyor, cesaretini gösterebiliyor. Ondan sonra yolumuza e, genç doktorlarla mezun e, mezun doktorlarla devam ederiz cümlesini kuruyor. Ve sanki çok o, o genç arkadaşlar tecrübeliymiş gibi. Ama diğer taraftan da şu cümleyi kuruyor. Yurt dışında da doktorlar doktorlarımız var, onları Türkiye'ye getiriyoruz diyor. Ya arkadaş, sen elindekine daha sahip çıkamıyorsun. Öfke sorunun yüzünden, sinirlenme veya e, asabi, asabileşme sorununuz yüzünden elimizdeki doktorlara sahip çıkamıyorsunuz. Yurt dışından doktorlarımızı getirecekmişiz de artık yerli de olur, yabancı da olur, onları çalıştıracakmışız. Ya elimizdekilere en azından sahip çıkalım.
Onlara varsın gitsin diyorsunuz, dışarıdan doktor getirir diyorsunuz. O kadar tutarsız cümleler ki artık bu tutarsız cümleler çok fazla artmaya başladı. Ve maalesef e, bunun sorunu, öfke sorununu aslında e, açık söylemek gerekirse, öyle diyor ya Cumhurbaşkanı konuşmasında, açık konuşacağım ve açık konuşuyorum, ben de açık konuşayım. Cumhurbaşkanı seçim yaklaştığı için ve kazanamayacağını, evet kazanamayacağını bildiği için bu şekilde agresif hale geliyor ve e, öfke sorunu yaşıyor. Önümüzdeki günlerde daha da fazla öfke sorununu karşılaşacağımızı düşünüyorum. Öfke sorununun içerisinde kendisine muhalif olarak gördüğü bu meslek grupları olabilir, e, sivil toplum kuruluşları olabilir, bireysel e, olabilir. O insanlara veya gruplara karşı da e, adım atacaklarını tahmin ediyorum. Onları sindirebilmek, konuşturmamak için. Bu öfke sorununun nedeni kaybedeceği seçim. Yani Cumhurbaşkanı yapılacak ilk seçimde gideceğini biliyor. Kendisinin, ekibinin e, sandıkla birlikte tasfiye olacağını biliyor. Ve maalesef onu içine sindiremediği için şimdiden e, bu kutuplaştırma, yani saflarını e, diri ve dik tutabilmek için, diri ve dik, dik tutabilmek için e, her zaman yaptığını yapıyor. Ama belli ki bu kez daha hızlısını yapacak. Bu kez daha fazlasını, kat be kat fazlasını yapacak. Ötekileştirmenin, kutuplaştırmanın. Çünkü seçimi kaybettiğini biliyor. Çünkü gideceğini biliyor. O yüzden de zaten böyle bir öfke sorunu yaşıyor. Gerçekten bunda çok ciddiyim. Önümüzde işte seçime on on bir aylık bir süre var. Erken mi yapar, zamanda mı yaparlar bilmiyorum ama ne zaman yaparsa yapsın. Bir, gideceğini bilen bir A K P var. Sandıkta, sandıktan çıkamayacağını bilen bir Erdoğan var. Şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim e, yapmadığı için, yapamadığı için gerçekten korkan, korkan bir iktidar var. Yani çünkü seçimi kaybettiğinde gelecek olanların ben en azından geçmiş yirmi yıllık dönemi irdelemesini istiyorum. Ee, ve artık e, ihalelerin, yapılan e, özelleştirmelerin vesaire vesaire, atamaların dahi, atamaların dahi bir liyakat, şeffaflık içerisinde yapılıp yapılmadığını öğrenmek istiyorum yurttaş olarak. Cumhurbaşkanı bunu bildiği için zaten e, seçimi kaybetmek istemiyor. Ve ama şunu da biliyor. Durum böyle giderse kaybedecek. Ve kaybedeceğini bildiği için öfkesi artıyor. Öfke sorunu yaşamaya başlıyor.
Dün doktorlardı, bugün başka bir kesimi karşısına alacak. Yarın başka bir kesim veya başka birini karşısına alacak. Önemli olan o öfke siyasetini, o nefret dilini kullanabilmek. Ve onu kullandığı müddetçe şu andaki potansiyel seçmenine sahip çıkacağını düşünüyor. Veya onları diri ve dik tutabileceğini düşünüyor. Bu aşamadan sonra Cumhurbaşkanı yumuşamasını beklemeyin. Böyle bir şey olmayacak. Yumuşamaz. Zaten a, a, yumuşamadığını da tüm seçim evrelerinde gösterdi. Ama şunu da size söyleyeyim. Daha sert, daha öfkeli, daha kutuplaştıran bir A K P zihniyetiyle, Erdoğan yönetim zihniyetiyle karşı karşıya kalacağız. Bunu da bilmenizi istiyorum. Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerinden sonra e, sosyal medyada da e, çok kuvvetli mecra, sosyal medya, Twitter'da gidecek olan hekimler değil diye bir başlık açmışlar. O bile daha da öfkelendirecek Cumhurbaşkanı. Bakın bunun devamını da getirebilecek e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, çünkü gidecek olan gerçekten hekimler değil, gidecek olan, gideceğini hisseden Erdoğan ve Erdoğan'ın yönetimi. E, o konuşması sırasında işte hastaneleri şöyle yaptık, böyle yaptık, çocukları böyle okuttuk. Bunların hepsini siz devletin parasıyla yapıyorsunuz. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı. Bunu kendi cebinizden yapmıyorsunuz. Diğer iktidarlar da yaptılar ettiler. Siz de bizim vergilerimizden kalan paralarla yapıyorsunuz. Onun da çoğu zaten müteahhitlere gidiyor verdiğiniz ihalelerle. İşte bunların da ben sorgulanmasını istiyorum gelecek e, süreçte e, seçimi kaybettiğinde nelerle e, Türkiye boğuşmuş veya nelere, kimlere nasıl ihaleler verilmiş, bunların hepsinin araştırılmasını istiyorum. E, bunun e, yansıması bugün e, muhalefette de olacaktır, onu da söyleyeyim. E, ve onlar da e, doktorlarla ilgili Cumhurbaşkanı'nın bu öfke sorunu yüzünden karşısına aldığı doktorlarla ilgili cümlelerine bugün şahitlik edeceğiz. Ee, yine vardı e, bilgiler arasında yıllar içerisinde sekiz bin doktoru biz yurt dışına göndermişiz. Sadece doktor değil ki yurt dışına gitmek isteyen. O genç doktorlar da yurt dışına gitmek istiyor. Yani hani varsın gitsinler diyor ya tecrübeliler için. Aslında o yeni mezun olanlar da yurt dışına gitmek istiyor. Yani gidebilenler varsa gidiyorlar zaten. Yani devlette çalışmak istemiyorlar. Siz ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz Sayın Cumhurbaşkanı? Neden gidiyorlar sorusunun cevabını bulmanız gerekiyor. Onlara varsın gitsinler demek. Siz bu sorunun cevabını biliyorsunuz, akıllı insansınız. Siz ve ekibinizle. Ama amacınız çözüm bulmak değil. Artık çözüm de bulamıyorsunuz zaten. Çözüm bulmak hevesinde veya gayretinde olmadığınız için yapmış olduğunuz en iyi şeyi karşınıza alıp kutuplaştırmayı yapıyorsunuz.
Son söz e, şu olsun. Önümüzdeki süreçte daha da öfkelenen, e, daha da bilerek öfkesine e, set vurmak istemeyen bir partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la karşılaşacağız. Bunu bilerek yapıyor. Çünkü seçimde kaybedeceğini biliyor. Kaybedeceğini bildiği için mevcut seçmenini elinde tutabilmek için öfkelendirmeye çalışıyor veya onları e, diri tutmaya çalışıyor. Ama bunun fayda getirmeyeceğini bir yıl sonra Yaradan ömür verirse hep birlikte göreceğiz. E, kaybeden ve e, hızla gideceğini de hisseden bir A K P iktidarı var karşımızda. Giderken de maalesef devlette, sistemde ve e, bireylerde de tahribata yol açıyor. Ama olsun, bu süreçte eninde sonunda geçecek. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Doktorlar, iyi ki de varsınız. İyi ki de varsınız. Şu pandemi sürecinde dahi yaptıklarınız için ben bir yurttaş olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir yurttaşı olarak çok müteşekkirim sizlere. Sizler e, birilerinin söylediğine bakmayın. Ülkeyi yöneten kişi de olabilir. Onun söylediğine de bakmayın. Bizler sizleri seviyoruz. Çoğunluğunuzu da seviyoruz. İşini iyi yapan hekimleri her zaman başımızın üstünde yeriniz var. Sizlere de gönül dolusu sevgiler sunuyorum. Kendinize iyi bakınız. Bozmayın morallerinizi. Bu düzen, bu öfke dili, bu nefret dili eninde sonunda bitecek. Görüşmek üzere.